Ben ne yaptım? Ben bir şey yapmadım ki.
Ben şey Musa. Anam.
Anahtara bastım o zaman ben cebimde.
Arka cebine niye koyarsın ki anahtarı?
Orada mama yiyelim.
Canı istedi, arka cebine koydu.
Bir tane bana ver. Mama ver bana bir tane de. Mama ver aşkım bana. Evet. Ver bana mama.
Ya baba.
Aklıma şey geldi ya.
Ne var?
Biz burada yatacağız, babam hani araba dedi ya.
Tamam, aferin.
Şunları kesip onlar kaçıyormuş bir de İstanbul'da, biz burada kalıyoruz.
Niye onlar keseceğim oğlum? Çalışsın ara bir geri çeker. Çadır yükleri götürür peşine.
Al.
Çadır,
Vallahi yaparım bak.
çadır da geliyor beraber.
Gece var ya bir ileri bir geri yaparım. Deprem oluyor dersiniz ondan sonra.
Anne.
Allah'ım çadırda bir deprem oluyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, tamam.
Abi.
O da beni besliyor burada. Bak, <laughs> bana veriyor.
Abi be. Anne be.
Ne oldu?
<laughs> Anladım anladım.
Bir şey yok la, adam kaldırıyor sadece. Sen de var ya.
Şey Pompa yapıyorlar.
<laughs> Baba lan olay bak.
Şey ya.
Çadıra iki girmiş çıkacaklar.
O çadır şişmeli. <laughs> O çadır şişmeli değil baba ya.
Ay Allah.
Şey ya. Yatak getirdiler. Şey yatak onu sıçrıyor. Vallahi.
Yani nereye gidiyor bu kadar? Allah böyle
Allah pardon pardon.
Oğlum gülme krizine girdi şimdi. Tutma şimdi.
Ama devam ediyorlar.
O bir 5 dakika gider ya. O bir 5 dakika gider o.
Bak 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 sus bir dakika. Bak şeyin ayaklarına basıyorlar. Ses geliyor.
O benim anlamadım. O fıs fısla sıkıyor da o komple niye kalkıp gidiyor?
Dur adam bizi yayını izliyor.
Ne alakası var?
Dıştan görünüşe bak ya.
Orayı göstersene.
Şey var.
Abi dıştan böyle gözüküyorsunuz.
Yok yok. Hani bizim aldığımız yatak vardı ya şişme.
Baba yatağa sözüm yok. Yatağa şimdi de o
Ya adam ayakta böyle böyle yapıyor.
Osman vallahi gülme krizine girdi şimdi bu.
O durmaz, 5 dakika sonra.
Bir kere daha böyle olmuştu o.
Aa, <laughs> ya aa, düşmedi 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 tamam. Ben de tatlı <laughs> düşmedi.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Devam.
Bu gece sizin var ya içeri vallahi soğuyacak ha.
Düşmedi düşmedi.
Sen de tatlıyı sahip çıkamadın.
Lan!
Ama kaşım düştü.
İleri. Gir içeri.
Kaşım burada yıkanıyor Allah'ım yarabbim ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben su almıştım oğlum arabaya.
Temiz temiz.
Nereye koydun su götürün?
Yala bir. Ya da bir iki yalat, bir şey olmaz.
Çatırdaki arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ha, harika, tamam.
Biz Sapanca'da kamptayız bugün. Yağmur yağıyor. Deli olan dışarı çıkmasın diye.
18 yaşından küçükler canlı yayına giriyor.
Biz deliyiz.
<coughs> Yağmurda dışarı
O zaman dışarı çıkmasaydın deli mi?
<coughs>
Şükran.
Olsun nereye gitti?
Kampa gittim diyorsun. Oradan da duyacaklar kampa geldim.
Hı.
Oğlum yatak indirdiler. Şişme yatak ya.
Tamam biliyoruz ya.
Araba plastik doldurmak için pompalar olur ya ayaklı.
Kesin kesin.
Basıyorsun da böyle böyle basıyorsun ya.
He.
Onu aldı geldi. Gördüm ben diyorsun arabadan inince.
Ay. Burası güzel bir yer ama öyle şey değil. Ama şey hava iyiyken gelmek lazım.
Abla size su içmiyorsa ben size su içeyim ya.
Vallahi.
Ya
Ben de su istedim ama oğlum araba ablan arabası küçük şişe küçük şaşalarda su aldım ya oğlum ben.
ben de mamanı alırım.
Bir koli.
Mamanı alırım.
Bakmıyor.
Su istiyorum ben.
Hadi şunları şey yapalım.
Başım ağrıdı vallahi.
Araba açık değil mi?
Ateşle yakalım.
Hangi araba?
Bizim araba. Al. Açıp kapat ama sonra, tamam mı? Artık zaten bir de arabayı açmayız yüksek ihtimalle. Allah kaza bela vermesin. O kadar bir bak bir üstünüze kapı kilitliyor ha.
Evet. Bak şıpır şıpır yağmur da yağıyor. Arkadaşlar yağmur sesi böyle mis gibi var ya. O kadar güzel ki.
Bak bak bir üstünü kapatıyor.
Hiç sormayın.
Ne yapıyor?
Şeyde, arka koltukta.
Tamam mı?
Arka koltuktaydı.
Biri içeri kendini mahsur etti.
Kim?
Yok o mamasını kendisi yiyecek. Bak şimdi yemesin diyor.
<laughs> Mama yiyordu o. <clears throat>
Üstünü kapatsana Asil Musa.
Evet.
Musa yüklenmesin.
Asil neredesin?
Musa yüklenmesin. Musa yüklenmesin. Onu kapattı.
Asil yok, asil yok.
Asil neredesin?
Yok asil yok.
Asil gitti. Musa yüklenmesin. Musa koparacak şimdi bak.
Oy.
Şöyle sıcacık çay.
Musa dinler mi?
Ben şimdi arabada nasıl yatacağım soğuk arabada?
Arkadaşlar çay içiyoruz. Yağmur yağıyor ama biz çay içiyoruz. Ortam <clears throat> ortam çok güzel
Bence güzel, öyle çok da yağmurlu şey değil o.
Yağmur yağıyor.
ama öyle güzel ki.
Oldu mu? Yağmur yağıyor.
Yağmurlu hafif soğuk ama ortam güzel yani.
Olsun abi. Alayım mı çayı bir tarafa?
O ağacı oraya boş boşuna koydum oğlum.
Bir şey diyeceğim. Bu niye şey böyle?
Şuraya şurada yanardı yavaş yavaş ya.
Niye bu kadar şey blurlu?
Herhalde işten dolayı, internetten dolayı herhalde.
Ondan sonra şimdi ıslanacak.
Yok, kamerayla alakalı bir şey yok.
Hayır ya. Kamerayla alakalı.
Bizim bu işi yayın işi kapalıymış valla. Neyse telefonla konuşurken kapattım.
Kim demiş? Yayın kapalı diye.
Sesi kapatmışım ben. Ah, ben kapattım sesi telefonla konuşurken ya.
Kim diyor? Kim diyor? Çay mı istiyorsun?
Evet çay istiyorum. Çıksam istiyorum ama felaket.
Etmedin de daha. Osman şuradan çayı koysana abi.
Ay.
Soğuk.
Soğuk soğuk.
Hangisi?
Şu şu.
Arkadaşlar. Ama o oğlan gelir mi arkam sana?
Bugün ne?
He?
Cüs o cüs.
Şöyle ben şuradan geçebilecek miyim Osman?
Nereye gidiyorsun?
Şöyle şu ateş,
Anne yayında kimse yok ki, sen nereye gidiyorsun?
ateş nerede?
Ateş yok ki.
Söndürdün mü ateşi?
Anne yağmurda ateş mi kalır?
Allah sizi var ya oğlum ya.
Anne beni gösterme daha.
Sen gözükmüyorsun ki.
Sen gözükmüyorsun ki oğlum. Ben dedim ki ateş yanıyor.
Sadece şu parçası yok.
Sen gözüksün o.
Niye söndü ateşi?
Osman abi.
Ha, saat 12 olmuş. Kendin yatın yatın.
Sesini kıs göster. Sesini kıs oradan.
Ha,
Sesini kıs buradan göster. Şampiyon olduk göster.
Daha olmadı.
Sesini kıs. Kaç maç var?
Bir maç kaldı.
Bir maç kaldı.
Abi bir maç zaten oldu işte. Bir maçtan yenecekler mi bizi? Kim yetişecek? Ha kim yetişecek? Oğlum kaç tane maç olması lazım kazanması için?
Şampiyonluk şey değil ki bu.
He?
Şampiyonluk şey değil.
E, şampiyon olduk işte.
Şampiyonluk kutlamasında bayrakları açıp biz de gidelim.
Harbi gidelim valla. Ben forma
Ali Sami Yen'den gidelim.
Ee?
Ne diyorsun?
Eğer nöbetçi olmazsan vallahi gidelim.
Ne diyorsun ablası?
Maça.
Ne diyorsun?
Maça değil oğlum.
Yayınlar.
Şampiyon kutlaması.
Ayşe hoş geldin. Nerede izliyorsunuz?
Ne zaman ki Galatasaray en son maçına baksana bir.
Perşembe.
Biz izlemiyoruz.
Perşembe çarşamba Gaziantep'te maçı var.
Çarşamba.
Gaziantep'te Trabzon
Çarşamba Trabzon'da var lan.
Kampa geldik.
Yapın da ona göre kendime nöbet ayarlayayım.
Kampa gittik biz İstanbul'dan çıktık kampa geldik. La.
Allah.
Ama iyi bir yağmur geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Polisten kaçın.
Gök gülledi. Gülecek şimşek çaktı şimdi valla.
İyi bir yağmur Biz bugün
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
arabanın içine gireceğiz.
Ayın 18'inde. Pazar günü.
Kaçın.
Pazar günü 18'i.
Asi ne oldu?
Osman abin 24.
Asi korktu.
İstanbul'da değilim.
Asi korktu abla.
Haftaya pazar.
Yok bir şey.
Neresi
Oyuncak oyuncak.
Burası Sapanca tarafı.
Sapanca tarafındayız.
Allah Allah de.
İstanbul'dan Sapanca'ya geldik.
Rams Park'ta.
Sakarya.
Sakarya'ya geldik yani.
Maçlara kimle?
Saat 7'de Kayseri ile. Rams Park'ta.
Gidelim.
Saat 10'da çıkıyoruz evden.
Nereye gidelim? 24'sün sen haftaya
Hayır. Yalan atıyor. Bilerek diyor.
Evet.
Evde 24'sün.
Evde 24.
Pazar 24.
Evden mi 24'ü?
Sen bu cumartesi, ay bu pazar evdesen.
Evet.
Düşün bakayım diğer pazar neredesin?
Evdeyim.
Sağ ol.
Aynen
Teşekkür ederim.
Evde misin?
Kendimi iyice yazarım.
Ama akşam
Yağmur yağıyor. Gök gülüyor, yağmur yağıyor.
Bana ne abi?
Bizim gibi birkaç kişi daha var burada.
Galatasaray kutlaması var.
Ha, Osman abiyle biz gideceğiz.
Sen bir desene ben mi Icardi diye.
Oğlum bir şey atıyor burada.
Marshmallow
Arabayı da
Atma oğlum atma. O, İsa şunu Musa şunu alır mısın şuradan Musa?
Ben Icardi.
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 Musa.
Seçenek bile olamazsın abla.
Musa şunu atıyor Musa alır mısın şunları Musa?
Bak gördün mü?
Oğlum şunu alır mısın? Hep oralarda var döküyor. At
Her yere atmış ya işsiz gibi.
Evet hep at onu şey at onu koyma oraya. Allah çöp.
Ablam sana abi evde Icardi gösterecek.
Bak hala atıyor ya.
Çöpün içine koy. Çöp mü diyor? Çöpün içine koy onları. Evet, aşağı düşüyor. Aşağı düş.
Bak şimdi biri gelecek bana Galatasaray mı ben mi diyecek sevgilim. Neydi Metin Oktay gibi Galatasaray diyeceksin.